Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle belki de en gizemli konulardan birini konuşacağız. Zaman. Zaman nedir? Bu soruyu duyduğunuzda belki kolay soru hocam, saatte gördüğümüz şey diyebilirsiniz. Ama gerçekten bu kadar basit mi? Şimdi size bir şey sorayım. Bu sabah uyandığınızda saat kaçtı? Peki o saat kaç dediğiniz şey gerçekten ne? Sadece akrep ve yelkovanın gösterdiği rakamlar mı? Yoksa daha derin bir şey mi? Hiç fark ettiniz mi? Eğlenirken zaman çok hızlı geçiyor. Ama sıkıldığınızda sanki durmuş gibi oluyor. Aynı bir saat bazen çok uzun, bazen çok kısa geliyor. Peki zaman gerçekten değişiyor mu? Yoksa bizim algımız mı değişiyor? Interstellar filmini izleyen var mı aranızda? O filmde Cooper uzayda bir saatlik görevde kalıyor. Ama dünyada 23 yıl geçiyor. Bu mümkün mü? Zaman gerçekten böyle esnek mi? Ya da şunu düşünün. Geçmiş nerede? Gelecek nerede? Şu an dediğimiz şey ne kadar sürüyor? Bir saniye mi? Bir milisaniye mi? Yoksa hiç süresi yok mu? Bu sorular sadece merak değil. Zaman anlayışımız, hayatımızı nasıl yaşadığımızı etkiliyor. Zamanım yok, zaman para, zaman geçiyor. Sürekli zaman hakkında konuşuyoruz. Ama ne olduğunu biliyor muyuz? Bugün bu soruları birlikte keşfedeceğiz. Eski filozoflardan modern fizikçilere herkesi dinleyeceğiz. Ve belki sonunda şu soruya cevap bulacağız. Zaman sadece bir saat mi, yoksa zihnimizde mi var? Şimdi size çok eski bir hikaye anlatayım. 1600 yıl önce Augustinus diye bir filozof yaşamış. Bu adam çok derin düşünürmüş. Bir gün şöyle demiş: Zaman nedir? Kimse bana sormazsa biliyorum. Ama biri sorarsa açıklayamıyorum. Bu çok ilginç, değil mi? Zaman hakkında o kadar çok konuşuyoruz ama tanımlamaya çalışınca zorlanıyoruz. Augustinus şöyle düşünmüş. Geçmiş artık yok. Gelecek henüz yok. O halde sadece şimdi var. Ama şimdi ne kadar sürüyor? Bir saniye mi? Hayır, çünkü bir saniyede bölünebilir. Yarım saniye, çeyrek saniye. Sonsuza kadar böyle gidebilir. O halde şimdi hiç süresi olmayan bir an mı? Ama süresiz bir şey nasıl var olabilir? Augustinus çok zor bir sorunla karşılaşmış. Geçmiş yok, gelecek yok, şimdi de süresiz. O halde zaman nerede? Sonunda şöyle bir çözüm bulmuş. Zaman zihnimizde var.
Nasıl yani? Augustinus'a göre geçmiş hafızamızda var. Geçen olayları hatırlıyoruz. Gelecek beklentimizde var. Olacak şeyleri planlıyoruz. Şimdi ise dikkatimizde var. O anda yaşadığımız şeye odaklanıyoruz. Yani zaman, zihnin üç farklı işlevi. Hafıza, beklenti, dikkat. Bu çok derin bir fikir. Zaman objektif bir şey değil, subjektif bir deneyim. Saatler, takvimler sadece bu deneyimi ölçmeye yarıyor. Düşünün, rüya görürken zaman nasıl oluyor? Bazen çok uzun rüyalar görüyoruz ama sadece birkaç dakika uyumuşuz. Demek ki zaman gerçekten zihnimizde. Ya da anılarınızı düşünün. Çocukluk anılarınız ne kadar canlı. Sanki dün yaşanmış gibi geliyor, değil mi? Ama aslında yıllar geçmiş. Zaman hafızamızda farklı işliyor. Augustinus'un fikirlerini günümüze uyarlayalım. Sosyal medyada anı yaşa diyoruz. Bu tam da Augustinus'un dikkat kavramı. Şu ana odaklanmak. Nostalji duygusu var. Geçmişi özlemek. Bu da Augustinus'un hafıza kavramı. Gelecek kaygısı var. Yarın ne olacak diye endişelenmek. Bu da beklenti kavramı. Görüyorsunuz, Augustinus'un 1600 yıl önce söyledikleri hala geçerli. Şimdi size başka bir filozoftan bahsedeyim. Immanuel Kant. Bu adam 18. yüzyılda yaşamış. Zaman konusunda çok farklı şeyler söylemiş. Kant'a göre zaman dış dünyada olan bir şey değil, bizim algılama şeklimiz. Nasıl yani? Kant şöyle düşünmüş. Gözlük takıyorsunuz, her şeyi gözlükle görüyorsunuz. Gözlüğü çıkaramıyorsunuz. O halde gördüğünüz şeyler gerçekten öyle mi? Yoksa gözlük yüzünden mi öyle görünüyor? Zaman da böyle bir gözlük. Biz her şeyi zaman içinde algılıyoruz. Ama bu, zamanın gerçekten var olduğu anlamına gelmez. Sadece bizim algılama şeklimiz böyle.
Hayatın anlamı ne? Felsefe. Bu soruyu çözmek için. Hadi keşfedelim.
Kant'a göre uzay da böyle. Biz her şeyi uzayda algılıyoruz. Ama uzay da bizim algılama şeklimiz. Bu çok radikal bir fikir. Zaman ve uzay dış dünyada değil, zihnimizde var.
Peki bu ne anlama geliyor? Eğer zaman sadece algılama şeklimizse, farklı varlıklar zamanı farklı algılayabilir mi? Mesela, bir köpek zamanı nasıl algılıyor? Bir karınca nasıl? Bir ağaç nasıl? Belki de hepsi farklı. Ya da düşünün, eğer başka gezegenlerde akıllı varlıklar varsa, onlar zamanı nasıl algılıyor? Belki bizim gibi değil. Kant'ın fikri şu: zaman evrensel bir özellik değil. Sadece bizim, insanların algılama şekli. Bu fikir o zamanlar çok tartışmalıydı. Ama sonradan Einstein geldi ve Kant'ı haklı çıkardı. Nasıl mı? 1. yüzyılda Einstein izafiyet teorisini geliştirdi. Bu teori şunu söylüyor: zaman mutlak değil, göreceli. Ne demek bu? Hızınıza göre zaman değişiyor. Çok hızlı hareket ederseniz zamanınız yavaşlıyor. Interstellar filmindeki sahneyi hatırlayın. Cooper su gezegeninde bir saat kalıyor ama dünyada 23 yıl geçiyor. Bu gerçekten mümkün. Çünkü o gezegen çok güçlü bir kara deliğin yakınında. Yer çekimi zamanı etkiliyor. Einstein'ın formülü var. E eşittir m çarpı c kare. Ama daha önemli bir formülü daha var. Zaman genişlemesi formülü. Hızınız arttıkça zamanınız yavaşlıyor. Bu sadece teori değil. GPS uyduları bunu hesaba katıyor. Çünkü uzayda hareket eden uyduların zamanı dünyadakinden farklı akıyor. Astronotlar uzayda daha yavaş yaşlanıyor. Çok az ama ölçülebilir bir fark. Peki bu ne anlama geliyor? Zaman gerçekten esnek, değişken bir şey. Sabit değil. Ama Einstein daha da ileri gitti. Dedi ki, geçmiş, şimdi, gelecek ayrımı sadece bir illüzyon. Nasıl yani? Einstein'a göre evrendeki tüm olaylar aslında aynı anda var. Biz sadece bunları sırayla deneyimliyoruz. Bu çok zor anlaşılır bir fikir. Ama şöyle düşünün. Bir film şeridi var. Tüm kareler aynı anda var. Ama siz filmi izlerken kareleri sırayla görüyorsunuz. Evren de böyle olabilir. Tüm anlar aynı anda var. Ama biz bunları sırayla yaşıyoruz. Bu fikir blok evren teorisi diye biliniyor. Çok tartışmalı ama bazı fizikçiler buna inanıyor.
Şimdi günümüz zaman deneyimini düşünelim. Teknoloji zamanı nasıl etkiliyor? Sosyal medya zamanı hızlandırıyor mu? Sürekli yeni içerik, sürekli değişim. Dikkat süremiz kısalıyor. Akıllı telefonlar zamanı nasıl etkiliyor? Sürekli bildirim, sürekli kesinti. Şimdiyi yaşamakta zorlanıyoruz. Netflix, YouTube gibi platformlar zamanı nasıl etkiliyor? Binge watching diye bir şey var. Saatlerce dizi izliyoruz. Zaman algımız bozuluyor. Oyunlar zamanı nasıl etkiliyor? Bir oyun daha diyoruz. Saatler geçiyor. Bu gelişmeler zamanla ilişkimizi değiştiriyor. Belki daha yüzeysel, daha parçalı hale getiriyor. Ama belki de daha zengin hale getiriyor. Daha fazla deneyim, daha fazla bilgi, daha fazla bağlantı. Şimdi farklı kültürlerin zaman anlayışına bakalım. Batı kültüründe zaman doğrusal. Geçmiş, şimdi, gelecek sırası var. İlerleme fikri önemli. Doğu kültürlerinde zaman döngüsel olabilir. Her şey tekrarlanır. Reenkarnasyon fikri var. Bazı kültürlerde zaman çok esnek. Afrika zamanı diye bir şey var. Saatler o kadar önemli değil. Bazı kültürlerde zaman çok katı. Almanya'da dakiklik çok önemli. Bu farklılıklar gösteriyor ki zaman algısı kültürel. Psikoloji de zaman algısını etkiliyor. Depresyondaki insanlar zamanı farklı algılıyor. Çok yavaş geçiyor. Mutlu insanlar zamanı farklı algılıyor. Çok hızlı geçiyor. Yaşlılar zamanı farklı algılıyor. Zaman çok hızlı geçiyor, diyorlar. Çocuklar zamanı farklı algılıyor. Bir saat çok uzun geliyor. Bu da gösteriyor ki zaman algısı subjektif. Şimdi zaman paradokslarından bahsedelim. Çok ilginç sorular var. Zaman yolculuğu mümkün mü? Geleceğe gitmek teorik olarak mümkün. Çok hızlı hareket ederseniz geleceğe gidebilirsiniz. Ama geçmişe gitmek çok zor. Büyükbaba paradoksu var. Geçmişe gidip büyük babanızı öldürürseniz siz nasıl doğacaksınız? Paralel evrenler teorisi var. Belki geçmişi değiştirdiğinizde yeni bir evren yaratıyorsunuz. Predestination filmini izleyen var mı? Zaman paradokslarını çok güzel anlatıyor. Başka paradokslar da var. Şimdi ne kadar sürüyor? Sıfır mı? O halde nasıl var olabiliyor? Zenon'un paradoksu var. Aşil kaplumbağayı nasıl geçiyor? Zaman ve uzay sonsuz bölünebilir mi?
Bu paradokslar gösteriyor ki zaman çok karmaşık bir konu. Şimdi pratik sorulara gelelim. Zamanı nasıl daha iyi yönetebiliriz? Zaman yönetimi diye bir şey var. Ama gerçekten zamanı yönetebilir miyiz? Yoksa kendimizi mi yönetiyoruz? Augustinus'un dediği gibi zaman zihnimizde. O halde zihnimizi yöneterek zamanı yönetebiliriz. Dikkatimizi kontrol edebiliriz. Mindfulness diye bir şey var. Şu ana odaklanmak. Hafızamızı düzenleyebiliriz. Önemli anıları koruyabiliriz. Beklentilerimizi yönetebiliriz. Gerçekçi planlar yapabiliriz. Flow diye bir kavram var. Yaptığınız işe tamamen odaklandığınızda zaman durmuş gibi oluyor. Bu çok güzel bir deneyim. Carpe diem diyoruz. Anı yaşa. Bu da Augustinus'un dikkat kavramı. Ama sadece şimdi yaşamak da yeterli değil. Geçmişten öğrenmek, geleceği planlamak da gerekiyor. Denge önemli. Geçmiş, şimdi gelecek dengesini kurmak. Şimdi zamanın felsefi sorularına dönelim. Zaman gerçek mi? Yoksa illüzyon mu? Bu sorunun kesin cevabı yok. Fizikçiler zaman gerçek diyor. Çünkü ölçülebiliyor, hesaplanabiliyor. Filozoflar zaman subjektif diyor. Çünkü deneyimimizde var. Belki ikisi de doğru. Zaman hem objektif hem subjektif. Zaman başlangıcı var mı? Big Bang'de mi başladı? Yoksa her zaman var mıydı? Zaman sonu var mı? Evren ölürse zaman da ölür mü? Zaman tek yönlü mü? Neden geriye gidemiyoruz? Bu sorular çok derin. Henüz kesin cevapları yok. Şimdi size günlük hayattan örnekler vereyim. Sevdiğiniz biriyle vakit geçirirken zaman nasıl geçiyor? Çok hızlı, değil mi? İş yerinde zaman nasıl geçiyor? Çok yavaş. Bu örnekler gösteriyor ki zaman algımız duruma göre değişiyor. Müzik dinlerken zaman nasıl geçiyor? Ritimle birlikte akıyor. Kitap okurken zaman nasıl geçiyor? Hikayeye dalıyorsunuz, zamanı unutuyorsunuz. Film izlerken zaman nasıl geçiyor? İyi filmde zaman durmuş gibi oluyor. Bu da gösteriyor ki zaman deneyimi çok zengin. Şimdi zamanın geleceğini düşünelim. Yapay zeka zamanı nasıl algılayacak? İnsanlar gibi mi yoksa farklı mı? Sanal gerçeklikte zaman nasıl olacak? Farklı zaman hızları olabilir mi? Uzay yolculuklarında zaman nasıl olacak? Farklı gezegenlerde farklı zamanlar. İnsanlar ölümsüz olursa zaman algısı nasıl değişir? Bu sorular bilim kurgu gibi geliyor ama belki de çok uzak değil.
Şimdi size pratik öneriler vereyim. Zamanı daha iyi yaşamak için ne yapabilirsiniz? Şu ana odaklanın. Geçmişte takılı kalmayın. Gelecek kaygısı yapmayın. Anlamlı aktiviteler yapın. Sevdiğiniz şeylerle uğraşın. İlişkilere zaman ayırın. İnsanlarla kaliteli vakit geçirin. Doğayla vakit geçirin. Doğal ritimlerle uyum sağlayın. Meditasyon yapın. Zihnin zamanını yavaşlatın. Günlük tutun. Anıları kaydedin. Hedefler koyun. Geleceği planlayın. Ama en önemlisi, zamanın değerini anlayın. Zaman en değerli kaynağınız. Şimdi size son bir soru sorayım. Zaman sadece bir saat mi, yoksa zihnimizde mi var? Bu sorunun cevabını siz vereceksiniz, kendi deneyimlerinize göre. Ama şunu söyleyebilirim. Zaman karmaşık bir şey. Hem fiziksel, hem zihinsel. Hem objektif, hem subjektif. Augustinus'un dediği gibi, zaman zihnimizde var. Hafıza, beklenti, dikkat. Kant'ın dediği gibi, zaman algılama şeklimiz evrensel değil. Einstein'ın dediği gibi, zaman göreceli. Hıza, yer çekimine bağlı. Modern bilimin dediği gibi, zaman ölçülebilir. Ama deneyim de önemli. En önemlisi, zamanı yaşayın, düşünün, sorgulayın ama yaşamaktan da çekinmeyin. Çünkü zaman hayatın kendisi. Ve siz de bu zamanın içinde varsınız. Interstellar'daki Cooper gibi zamanın gizemini keşfetmeye devam edin. Belki bir gün tüm sırları çözeriz. Ama şimdilik zamanın tadını çıkarın. Çünkü şu an sahip olduğunuz tek zaman.